Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K altı yüz bir. Madde başlık gerekçe T M K altı yüz bir. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz birinci maddesi şu şekildedir. Mirasın kazanılması kazanma vasiyet alacaklıları tarafından özel durumlar. Madde altı yüz bir Kendisine bir intifa hakkı veya bir irat hakkı ya da belli aralıklarla tekrarlanan diğer bir edim vasiyet edilen kimsenin istem hakkı, tasarrufta başka bir esas öngörülmüş olmadıkça, eşya hukuku ve borçlar hukuku kurallarına tabidir. Kendisine miras bırakanın ölümünde ödenecek bir sigorta alacağı vasiyet edilen kimse, sigorta sözleşmesinden doğan istem hakkını sigortacıya karşı doğrudan doğruya kullanabilir. Başlık. T M K altı yüz birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. üçüncü kitap, Miras Hukuku ikinci kısım, Mirasın Geçmesi ikinci bölüm, Mirasın Geçmesinin Sonuçları ikinci ayrım, Mirasın Kazanılması. Madde başlığı şu şekildedir. Mirasın kazanılması kazanma vasiyet alacaklıları tarafından özel durumlar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu altı yüz birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun beş yüz kırk ikinci maddesini karşılamaktadır. Maddenin kenar başlığı, kaynak kanunun beş yüz elli üçüncü maddesinde ve yürürlükteki metinde, mevzu şeklindedir. Ancak bu kenar başlık maddenin içeriğiyle uyumlu değildir. Maddede vasiyet alacakları ile ilgili bütün konular değil, sadece bazı konular düzenlenmiştir. Bu nedenle kenar başlık, özel durumlar şeklinde kaleme alınmıştır. Maddede büküm değişikliği yoktur. Arılaştırılmak suretiyle daha anlaşılır bir hale getirilmiştir. Son düzenleme tarihi dört Nisan iki bin yirmi bir on beş kırk iki. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.